Şu <clears throat> bugünkü çalışmamızın tamamını bir görelim mi ya?
Aynen.
Ne var ne yok bir bakalım. Tahmini bir gram yürütelim bakalım. Ne çıkmış?
Bayağı var.
Var mı?
Açtım mı videomu?
Emzün de güzelmiş ha. Özel mi bu?
Özel. İyi var ulan bir sefer.
Güzel bir yığıntı var orada.
Ah.
Oo.
İşte böyle.
Ne mübarek ya.
Ne yaptın ya?
Ne yaptın sen böyle ya?
<laughs> Uçurmuşsun bugün.
İyi ya.
Parçalar iri ya, güzel.
Güzel güzel.
Güzel.
Sonuç iyi ya. Burada 1 gramın üzerinde var rahat. 1,5-2 gram.
İki çıkar değil mi? İki.
2'nin de üzerinde de çıkabilir.
Abi yorgunluğumuzu alsın yeter ya.
Çünkü hani dağınık duruyor ama şuraya baksana.
De gidi de.
Parmağım. Yorgunluğumuzu fazlasıyla alın. Şuraya baksana parmağım.
Aynen öyle.
Oo.
Şöyle 2 gram edebilir şu şekilde. Şurası şurası.
Güzel.
2 gram yani.
Mal
Yalandan bir şey çıkmaz. Gördüğünüz üzere.
çok iyi ya. Bir de daha toplayacaksın değil mi onları?
Şimdi şu demir tozundan ayıracağım. Güzel bir şekilde. Zaten ayrıldı sayılır biraz.